Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, Çalışma Bakanlığı'nın önüne geldik şimdi. Ee, TETSEN ve SAVDESSEN sendikaları ile biliyorsunuz görüşüyoruz. Ee, şey yapıyoruz. Bu kapsamda da onlar Çalışma Bakanlığı'nın önünde e, üç bin altı yüz ek gösterge, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması e, ile ilgili kamuda söz verilip yerine getirilmeyen bu e, haklarımızla ilgili bir oturma eylemi başlattılar. Bu hafta e, Çalışma Bakanlığı'nın önünde olacaklar. Biz de hem Genel Başkan hem Yönetim Kurulu olarak Çalışma Bakanlığı'nın önüne geldik. E, şimdi buradan hem çekim yapayım, e, Genel Başkanımıza da söz vereyim. E, yayını paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Katılımı arttırmaya çalışalım. Ne kadar çok sesimizi duyurursak e, o kadar etkili oluyor biliyorsunuz eylemler. E, çünkü buradaki üç bin altı yüz ek gösterge tüm kamu personelinin sorunu. Yardımcı hizmetler sınıfı tüm kamu personelinin sorunu. E, tüm bu sorunları e, ne kadar destek olursak çözümü noktasında da o kadar şey yaparız. E, ben şöyle hem tamam, e, yayın tekrar geldi. Dediğim gibi ara ara kesiliyor. Ben şöyle ben bir çekeyim.
Yok.
Burada gördüğünüz gibi kamunun e, genel sorunları, üç bin altı yüz ek gösterge, yardımcı hizmetlerin sınıfının kaldırılması, e, tüm kamu personeline bayram ikramiyesi, kira e, mülakat için e, Savdes'ten, e, TETSEN sendikaları burada oturma eylemini e, başlattılar. Bugün ikinci günü oturma eylemlerinin. E, bu hafta da e, burada olacaklar. Bu sorunlar çözülene kadar e, tüm bu sendikalar olarak bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Çünkü buradaki e, konular üç bin altı yüz ek gösterge, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, e, bu eşel mobil sistem, emekliye seyyanen zammın yansıtılması e, daki sorunlar e, belli bir şeyin değil, tüm kamu çalışanlarının e, aslında sorunları. E, bakın işte emekliye seyyanen zam on dört bin beş yüz lira, bu e, tüm kamu personelinin sorunu. üç bin altı yüz ek gösterge sorunu tüm kamu personelinin sorunu. Banka maaş promosyonları tüm kamu personelinin sorunu. E, zaten e, burada da e, afişte gördüğünüz gibi sözünüz var. Bunların hepsi de mecliste hem e, diğer siyasi partiler hem milletvekilleri hem Cumhurbaşkanımız tarafından sözü verilmiş e, konular. E, ben şöyle gördüğünüz gibi şey yapayım. E, burada başkana da söz vereyim. Sonrasında da e, şeylere de vereyim.
Şöyle alayım ben. Dışta mı? Şey, bir dakika.
İşte abi çevirebilirsin.
Şuradan. Şimdi arkadaşlar, ben Zeynel Başkan'dan devraldım. Şimdi bugün burada TEÇSEN ve SAVDESSEN'in yapmış olduğu eyleme destek için buradayız. Bizim yirmi sekiz Eylül'de aslında Ulus Meydanı'nda yapmış olduğumuz memurun torba yasası dediğimiz siyaseten söz verilen, sendikaların yıllardır çalışma konusu olan e, sorunların çözümü için bir eylem yapmıştık. Bu eylemde aslında o eylemin devamı niteliğinde burada hem TEÇSEN Genel Başkanı Ümit Başkan'a hem de Savdesen Başkanımıza burada söz vererek onların da görüşlerini alalım. Buyurun Ümit Başkan. Niçin buradayız? Niçin bu eylemleri, bu oturma eylemini Ankara e, aslında eylem içinde biraz tam soğuğu beklemişsiniz.
Soğuk, soğuk. Evet.
Dünden beri Ankara biraz daha soğuk.
Evet.
E, niçin bu soğukta bekliyoruz? Onu kısaca alalım sizden.
Şimdi öncelikle ÜniPerSen ailesini, eğitim çalışanlarını, e, üniversite çalışanlarını, eğitim çalışanlarını, tüm Eğitim Çalışanları Sendikası adına selamlıyoruz. Bugün e, memur paketi adı altıyla başlattığımız oturma eyleminin ikinci günündeyiz. Ankara tabii ki soğuk, e, ama mücadele sıcak odalarda yapılmaz. E, konforlu kartal yuvalarında yapılmaz. Mücadele alanda yapılır, eylemde yapılır. E, biz de bunu da göstermeye niyetindeyiz ve bunu da hakkıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Bugün iş, ikinci gün oturma eylemi yapıyoruz. Niye oturma eylemi yapıyoruz? Şu nedenden dolayı. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinden önce sözü verilen, e, gerek üniversite tayin sorunları, gerek, e, üniversite tazminatının verilmesiyle ilgili, gerek üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen herkese verilmesiyle ilgili, gerek yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasıyla ilgili, e, gerek, e, emekli olan memurlarımıza verilmeyen seyyanen zammın iadesiyle ilgili, gerekse, e, cum-, promosyon ücretlerinin özellikle artık, e, ilden ile, ilçeden ilçeye farklılık olmasın, e, tek kalemde yapılsın, Cumhurbaşkanlığı veya görevlendireceği bir bakan tarafından yapılsın ve, e, Ankara'da, Bağla'da bir eğitim çalışanıyla Hakkari'deki, e, görev yapan bir eğitim çalışanının aldığı promosyon ücretlerinin aynı olmasını için mücadele ediyoruz. E, ne için mücadele ediyoruz? Niçin bugün oturuyoruz? Artık on yılı dolduran bütün devlet memurlarına kadro ve sınıf ayrımı yapılmaksızın, e, yeşil pasaport verilmesi için bugün oturuyoruz. E, üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen kamu çalışanlarına verilmesi için oturuyoruz. Memur öğretmenlerimiz var, hizmetli öğretmenlerimiz var. Ee, bunların Milli Eğitim Bakanlığı'nda veya yükseköğretim kurumlarında bir geçiş sağlanamıyor. Bunları bir görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğinde bir başlık açılsın diye e, eylem yapıyoruz. İşçilerimize, emeklerimize ödenen bayram ikramiyesinin artık kamu çalışanlarına da verilsin istiyoruz. Bayramlar artık kamu çalışanlarına, devlet memurlarına da bayram olsun istiyoruz. Mücadele büyük bir mücadele. Memur paketi adı altında yirminin üzerinde maddeyle e, önce bir biliyorsunuz bir e, basın açıklamasıyla başladık Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın önünde. E, bugün de Çalışma Bakanlığı'nın önünde oturma eylemiyle devam ediyoruz. İnşallah biz talep ettiğimiz e, hakları alıncaya kadar alandan, mücadeleden çekilmeyeceğiz. O yüzden e, mücadeleye devam, birlikte başarırız diyoruz ve biz başaracağız, hepimiz kazanacağız diyoruz.
Teşekkürler Ümit Başkan.
Teşekkür ederim.
Şimdi başkanıma da isterseniz söz verelim. Burada direkt canlı yayında. Başkanım, bugün niçin buradayız? Niçin burada soğukta oturma eylemi başlattık? Bunu kısaca sizden de alalım. Sonrasında diğer arkadaşlara da söz veririz. Şöyle tutalım.
Bugün iki tane konu için buradayız. Bir tanesi bize verilen sözler, diğeri de haklarımız. Bugüne kadar gasp edilmiş haklarımızın iadesi konusu. Her ikisinin konusunda hem kamuoyu baskısı oluşturmak hem de kamuoyunu bilgilendirmek, hatırlatmak üzere ilgililere bugün burada oturma eylemimize devam ediyoruz. İkinci günündeyiz. Verilen sözler neler? üç bin altı yüz Sayın Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu söz. Bir an önce birinci dereceye gelmiş bütün memurlara verilmesini beklentimiz, geciktirilmesin, geciktirilmeden verilmesi bizim beklentimiz. Diğer konu yardım hizmetler sınıfının kaldırılması konusu. Seçim beyannamelerinin hemen hemen tamamında bir toplu sözleşme hükmü olarak da yer alan konu halen aradan geçen sözlerin yerine getirilmesi konusundaki beklentilerimizden bir tanesi. Diğeri seyyanen zam konusu. Ee, seyyanen zammın taban aylıklarına yansıtılması, emeklilikte de geçerli olması.
Kontrol ediyor arkadaşlar. Şuradan e, görüntüyü alalım. Şuradan. Kontrolü yaptıktan sonra tekrar yayına devam edeceğiz. Bir yandan da burada e, niçin burada olduğumuzu e, kısaca anlatacağız. Biz üniversite idari personelinin temsilcisi olarak, ÜniPerSen olarak bir yandan idari personelin özelindeki sorunlara çözüm üretmeye çalışırken diğer yandan da memurun geneline ilişkin sorunlara hem biz ayrıca mücadele ediyoruz hem de bu anlamda mücadele eden Şöyle bir bakayım. Şu an e, bağlantı var görünüyor mu? Yok, daha gelmedi.
Var var. Var abi, tamam.
Var mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar kontrolü de yaptık. Dediğim gibi burada memurun geneline ilişkin sorunlar, yani üç bin altı yüz ek gösterge siyaseten de söz verilen, en son yerel seçimler öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından meclis açıldığı zaman meclisin ilk çalışma konusu olacağı söylenen üç bin altı yüz ek gösterge başta olmak üzere yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, onun onuncu yılını dolduran tüm kamu çalışanlarına yeşil pasaport verilmesi, iki bin yirmi üç Temmuz ayında memurlara uygulanan seyyanen zammın memur emeklilerine de yapmıştı. Getirdi de orada getirecek. Biraz, biraz önce oturalım, üşüyelim, ondan sonra yemek işini hallederiz. Ee, arkadaşların da e, e, burada sendikalcı arkadaşların oturma eylemine biz bir yandan fiili olarak katılarak destek olurken bir yandan da dedik memurun aslında e, her sabah standart olarak yediği, e, öğlenleri de genelde e, atıştırma olarak e, tükettiği simit, ayran, Ankara'da da biraz da özdeşleşmiş bir durum.
Memurun ana yemeği, ana öğünü.
Bunu da yanımızda getirdik. Buradaki eyleme katılan tüm arkadaşlara sendikamızın simit, ayran, ayran ikramı olacak. Birazdan arkadaş da getirecek, simit ayran e, ikramını yapacağız. Buradaki arkadaşlar soğukta e, kamu çalışanlarının sorunlarına çözüm için buradalar aslında. Onun için e, biz de sendika olarak üzerimize düşeni en azından kendi üyelerimiz adına bunu yapmak zorundayız. Her zaman bunu yapmaya gayret göstereceğiz. Şey, Halil Başkan, sen de aç istersen. Onu bir yandan da sen dağıtırsın. Evet, e, öğle yemeği olarak simit ayranımızı da inşallah <laughs> burada aynen. Memurun, memurun ana öğünü olan e, simit ayranı dağıtıyoruz arkadaşlar. Burada memurun üç bin altı yüz ek gösterge sorunu, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması sorunu, emeklilere seyyanen zammın yansıtılması sorunu, yeşil pasaport sorunu, onun dışındaki diğer şu an sayamadığım, az önce başkanlarımızın saymış olduğu tüm sorunlar için burada başlatılan oturma eylemine biz de sendika olarak destek veriyoruz. Destek vermeye de devam edeceğiz. Bizim e, en başından beri söylediğimiz şudur.
Mücadeleyi kimin yaptığı değil, mücadelenin niçin yapıldığı önemli. Mücadele memur için yapılıyorsa, kamu çalışanı için yapılıyorsa biz her zaman dernek, sendika, sivil toplum örgütü ayrımı gözetmeksizin her zaman destek olacağımızı, bundan sonraki süreçte de yine bu tarz e, eylemlere biz sendika olarak destek olacağımızı, ayrıca bizim de zaten kendi sendika programımız kapsamında eylemlerimiz devam ediyor. En son yirmi sekiz Eylül'de Ulus'ta memurun torba yasası eylemini yapmıştık. Geçtiğimiz hafta rektörlere mektup göndermiştik. Bu hafta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çalışma Bakanımıza ve YÖK Başkanımıza yine aynı şekilde üniversite idari personelinin tayin sorununun çözümüyle ilgili destek mektubunu gönderiyoruz. Bu eylemlere biz sürekli devam edeceğiz. Bu arada bu Çalışma Bakanlığı'nın personel girişi tarafındayız. Kaldırımda olduğumuz için de sürekli buradan geçişler oluyor. Onun için e, görüntü biraz e, değişik olabilir. E, onu da artık mazur görmeniz gerekiyor. Çünkü biz şu an alanda bu çekimi yapıyoruz. Arkadaşlar, e, bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Bundan sonraki günlerde desteğe, e, destek noktasında ya da işte burada farklı bir çalışma olduğu zaman yine biz e, yayın e, açarız. Buradan mümkün olduğunca duyurmaya çalışırız. E, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyoruz. Kapat.